Hala kızgın mısın baba?
Demek Asiye'nin arabasına bindiği kadın seni işe aldı. Parayı da o mu verdi sana?
Verecek tabii Salim. Az bile vermiş. Açık göze bak. Kan parası bu kadarla mı kapanırmış?
Ne alakası var Pervin ya? O mu öldürdü Asiye'mi? Kendini intihar etmiş zavallıcık.
Olsun. O Selen midir nedir? O da bir vesile olmuş yani. Arabasını alan kim? Uçurum kenarına kadar götüren kim? Bak sen yarın kalk git o eve. Çık Selen Hanım'ın karşısına de ki böyle böyle işte evladımızı kaybettik, acımız büyük, beş bine kapanmaz de kesenin ağzını açsınlar.
Olmaz öyle şey baba.
Oğlum, uyma sen bu para göze. Ayşem'e uzanan yardım elini mi ısıracağız nankör?
Yardım değil o. Zengin bunlar. Rezalet korkusuna vermişlerdir parayı.
Yeter be kadın yeter. Dinin imanın para olmuş senin yeter be. Onlar parayı verince Asiyem geri mi gelecek? Kızımın ölüsünü mü satacağım?
Celallenme kocacığım bak. Ayşe'yi de uyandırdın.
Baba, bağırma.
Bağırmıyoruz Ayşem, bağırmıyoruz. Konuşuyoruz.
Ablacığım sen niye kalktın? Bak yalın ayak yere basıyorsun. Gel. Gel.
Ay uyandı madem, çorbayı ısıtayım da sıcak bir şey girsin çocuğun midesine.
Alo.
Mine, Ayşe nasıl?
Uyuyor. Çok sarsıldı yazık.
Kıyamam ya. Sevinsin diye oyuncak almıştım ama kendi ellerimle bile veremedim kardeşime.
Taylan Bey getirdi. Çok sevindi gerçekten.
Bu yılda bana insanlık gösteren bir o var zaten. O da üzüldüğümü gördü de kalktı gitti hastaneye. Ya var ya, evli olmasa kesin aşık olurum ben ona.
Abla saçmalama. Neyse ben sana bir şey anlatacağım. Taylan Bey beni eve bırakırken babam gördü.
Ee?
Mine!
Babam çağırıyor. Yarın anlatırım artık, tamam mı?
Kız dur.
Hadi görüşürüz.
Of Mine.
Mine.
Baba şunu bırakıp geliyorum.
Tepsiyi şuraya bırak kızım, gel. Geç otur şuraya. Bir daha kimsenin arabasına binme kızım. Bu defalık affettim seni.
Peki baba.
Senin namusun benden sorulur. Ne zaman ki Ali ile evlenirsin, artık hesabını ona verirsin. Bugün konuştuk zaten. Gelip isteyecekler seni.
Nereden çıktı bu baba?
Oğlanla gezmeleriniz herkesin ağzındaymış. Arabalara bile binmişsiniz beraber.
Yalan. Yok öyle bir şey. Kim söyledi sana bunu? Kim attı bu iftirayı?
Annenin kulağına gelmiş.
Pervin ablanla.
Ali'ye söyle, acele etsinler. Bir an önce takalım şu nişanı. Ben bahçeye çıkıyorum.
Kendi suçunu örtmek için bana iftira attın değil mi?
Hadi oradan. Benim ne suçum varmış?
Yabancı bir adamın arabasına binen sendin. Babama anlatırım diye korkundan.
Mine, kendi çamurunu bana sıçratmaya kalkma.
İçimde bir şüphe vardı. Belki iyi niyetle binmiştir dedim o adamın arabasına. Ama şu yaptığından sonra var ya, emin oldum. Kişi herkesi kendi gibi bilirmiş. Sen gerçekten aldattın babamı.
Hadi git anlat babana. Pervin abla böyle böyle yaptı de. Bak bakalım sana mı inanıyor bana mı?
Kimse inanmasa sen biliyorsun be, yetmez mi? Ama sen de şu kadarcık ahlak olsa zaten.
Ahlakı senden mi öğreneceğim ben?
Biz Ali ile zaten evlenecektik. Bana böyle zarar veremezsin.
Sen öyle san. Baban zorlamasa nah alırdı Ali seni.
Evleneceğime en çok senden kurtulacağım diye seviniyorum be.
Hah, keşke Asiye yerine sen ölseydin.
Nereye Pervin?
Çarşıya.
Salim amcaya mı baktın?
Yok. Ben sana bakmıştım.
Hayrola?
Ali, Mine ile evlenmek senin için hayırlı olmayacak.
Bak abla, Mine benim sözlüm sayılır. Seni bile onun arkasından konuşturmam.
Sen bu kadar ihtimam gösteriyorsun da o ne yapıyor Ali? Kapıya kadar erkekler bırakıyor Mine'yi. Senin haberin var mı?
Ne?
Çalıştığı evin sahibiymiş. Eve kadar geldi.
Ne diyorsun abla sen?
İşte Mine böyle biri. Hala istiyor musun onunla evlenmeyi?
Ali?
Mine, hemen evin arkasındaki depoya gel.
Babaannem ben hemen geliyorum, tamam mı? Ali?
Niye bindin kızım o herifin arabasına? He? Neden?
Ayşe'yi hastaneden geçiyorduk. Ali bir sakin olur musun?
Binmeyeceksin lan! Konuşmayacaksın o herifle!
Bitti. Artık seni görmek bile istemiyorum.
Ne bitti lan? Ne bitti? Kızım sen neyin tribindesin? Ben bitti demeden bitmez kızım bu iş. Ablan da öyle zengin evine geçti. Rol yapmaları, artistlikler falan. Ben bu oyunu bozarım. Ben bu oyunu bozmazsam da adam değilim. Şimdi gidiyorum o eve. Bak o zaman nasıl bitiyor sen gör.